Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan yeleklerinde ve bebek örgülerinde kullanılan bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modelim 6 ilmeğin katlarından oluşuyor. 6, 12, 18 şeklinde 6 ilmeğin katlarını ayarlayıp en son 4 tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Ben 22 ilmeğimi şişime attım. Hemen örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 ilmek de düz olarak devam ettim. Sonra 2 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek düz ördüm, 2 ilmek ters ördüm. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar 4 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Ve tekrar 4 ilmek düz örerek sıramı tamamladım. Bu şekilde ilk sırada kurulumumuzu yaptık. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Pardon, ters ilmeğimi ördüm. Bu ilk düz ilmeğe gelince ilmeğimi uzatarak bir kez ördüm. Bir kez ipimi doladım ve bir kez daha düz ördüm. Bırakıyorum. Sonra ikinci düz ilmeğimi de aynı şekilde bir kez uzatarak ördüm. Bir kez doladım ve bir kez daha düz ördüm. Bırakıyorum. Bu iki ilmeği örerken biraz uzatarak örmeniz lazım. Devamındaki 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar düz ilmeğime geldiğim zaman 1, bir kez doluyorum 2, bir kez örüyorum 3. Tekrar aynı şekilde aradaki 4 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, doluyorum 2, bir kez örüyorum 3. 1, doluyorum 2, bir kez örüyorum 3. Arada 4 tane ters ilmeğimiz var. 2 tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeği biraz uzatarak 3 tane olarak örüyoruz. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim.
Düz ilmeklerimi örerek geliyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir taneden 3 tane çıkartmış olduğum ilmeklerimi diğer şişime örmeden aktarıyorum. Sonraki 4 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Aynı şekilde 3 3 6 tane olan ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamında 2 ilmek daha ters ördüm. Burada son ters ilmeğimi bu 3 ilmeğime yer değiştiriyorum. Bir taneden çıkartmış olduğum 3 ilmeğimi ön taraftan şişime aldım ve örgümün başına geçiriyorum. Üçünü birlikte düz örerek topluyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Aynı şekilde diğer 3 ilmeğimi bu defa örgümün dışına alıyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane olarak ördüğüm ilmeğimi bir kere topluyorum. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada bir taneden 3 tane çıkartmış olduğumuz ilmekleri örgümüzün iki kenarına açıyoruz. Örgümün başına aldıktan sonra üçünü birlikte düz örerek topluyorum. İçeri aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Bu defa örgümün diğer bölümünde 3 ilmeğimi örgümün dışına alıyorum. İlmeğimi düz ördüm. 3 tane olan ilmeğimi de birlikte keserek düz ördüm. 2 tane düz örüyoruz. 3. ilmeği yer değiştiriyoruz. Modelimizin içerisine aldığımız ilmekleri düz örüyoruz. Böylece bir sonraki model için ön hazırlık yapmış oluyoruz. Diğer 3 ilmeği birlikte keserek ilmek artışını engelliyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğinden sonraki 3 ilmeğimi düz ördüm. Ortadaki kalan 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum.
Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeği ters örüyorum. Bu ortadaki kalan 2 ilmeğe modelimi uyguluyorum. 1, bir kez doluyorum. 2, bir kez örüyorum. 3. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde bir kez örüyorum, bir kez doluyorum ve bir kez daha örüyorum. 3 tane. Aradaki 4 ilmeğimi ters örüyorum. Modelin belirgin olması için bu 3 tane ördüğümüz ilmeklerin boyunu biraz uzun tutmanız gerekiyor. Modelimin arka yüzündeyim. Düz ilmeklerimi ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir taneden 3 taneye kadar çıkarttığım ilmeklerimi örmeden atlatıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Son ilmeğimi 3 tane olan ilmeğim ile yer değiştiriyorum. Bu 3 ilmeği örgümün başına alıyorum ve birlikte düz örerek kesiyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde buradaki 3 ilmeğimi de bu defa örgümün dışına alıyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte keserek örüyorum. Devamında 2 ilmek ters örüyorum. Bir sonraki modele geçince aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde ördüğünüz yerde de yer değiştirmeden 2 ilmeği modeli uygulayarak devam edebilirsiniz.
Örgümüzün ikinci yarısında şu şekilde önce ikinci ilmeği düz örüyorum. Sonra bu üç ilmeği birlikte keserek örüyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde. Burası da arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.